Merhaba arkadaşlar, Oyun Kaptanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sorun çözümü videosu yapacağız. FIFA yirmi ikide biliyorsunuz oyundan atma sorunları oluyor. Ve bir tane saçma bir sorunun sizlere basit bir çözümünü göstereceğim. Hiç aklınıza gelmeyen bir yöntem ve işe yarıyor. Gerçekten çok saçma bir çözüm ama işe yarıyor. Ee, öncelikle sorun nereden kaynaklanıyor onu göstereyim. FIFA yirmi ikide oyna dediğiniz zaman oyun ekranında dil seçme menüsü olacak. Aynen şöyle. Şurada bir dil seçenekleri oluyor. Burada herhangi bir yere herhangi bir dili seçip tıkladığınız zaman oyundan atıyor normalde. Şurada mesela oyundan gidiyor. Bende de böyle oldu. Çözümünü bayağı bir araştırdım. Bu sorunun çözümü çok basit arkadaşlar. Çok basit bir şekilde sorunu çözebilirsiniz. Tek yapmanız gereken orijin hesabınızı açıp I D'nizi değiştirmek. Onu nasıl yapacaksınız hemen göstereyim. Orijini açıyorsunuz. Burada E A Account ve Billing diyorsunuz. Buradan E A Account geliyor ve şuradaki bilgiyi değiştiriyorsunuz. Olay bu kadar. E A I D kısmını değiştiriyorsunuz. Olay bu kadar arkadaşlar. Artık FIFA yirmi ikiyi hatasız oynayabileceksiniz. Sadece şuradaki bilgiyi değiştirmeniz yeterli. Evet, gerçekten saçma bir şey ama çözümü bu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. İşe yaradıysa videoya like atmayı unutmayın.